Pençe, var mı anormal bir durum?
Yok abi. Kimse bu gözcü çok iyi kamufle olmuş.
Gözünü dört aç. Her an bir yerden çıkabilir.
Anlaşıldı.
Operatör, şimdi konuştuğumuz gibi devam ediyorum. Vakit azaldı. Eğer başarısız olursam hepiniz hakkınızı helal edin.
Dayı, varsay ki arazidesin. Varsay ki örgüt mağaranın çıkışını tuzaklamış. Ve varsay ki arkanda onca ana kuzusu Mehmetçik var. Yüzlerce tuzak imha ettim dayı. Onların yanında bu senin için çıtır çerez. O yüzden ağlamak yok. Basmaya devam.
Hadi Fırtına.
İnşallah. İnşallah yapacağız. Başka şansımız yok.
Fırtına, bağlantılı tele eşit gerilimi yakalaman şart. Anladın mı?
Yapacağız artık el kararı bir şeyler. Hadi bakalım. Evet.
Uf. Hadi bismillah. Hazır mısınız? Kapıyı açıyorum. Hepiniz sakin olun. Önlemimizi aldık. Allah'ım sen yardım et. Çok şükür. Operatör. Kapı temiz. İçeri giriyorum. Operatör. Tuzağa ek zaman ayarı var bombada.
Ne kadar süremiz var?
Beş dakika otuz altı saniye.
Uzay ne yapacağız?
Tamam, sakin ol. Sakin ol.
Sakin, sakin. Derhal tahliye işlemlerini başlatın Pençe, Pehlivan. Sakince birer ikişer insanları tahliye edin. Ben de burayı güvene aldıktan sonra yanınıza geleceğim. Sakin, sakin. Tamam, sakin.
Sivillerin arasındaki gözcüyü bulamadık mı hala?
Sizin gözünüze takılan birisi var mı?
Girişin batısında kulaklıkla konuşan, ağzını eliyle kapatan biri var.
Anlaşıldı, ben de bakıyorum.
Otoparka girişi engelleyip sivilleri dışarı yönlendireceğim.
Anlaşıldı. Bu saati durdurmanın bir yolu varsa hemen iletin bana.
Sen bana yakın bir fotoğrafını at bombanın ve saatin. Ben çözmeye çalışacağım.
Tamam. Sakin.
Allah kahretsin.
Ay.
Kurtarın ne olur bizi. Ellerimle çözün. Çocuklarım yukarıda.
Operatör ne oldu?
Çok kurulumlu bir bomba bu. Sivillerin ağırlığına duyarlı. Yani kalktıkları an tetiklenir. Herkes sakin olsun, kimse yerinden kıpırdamasın.
Allah'ım. Şerefsizler kaç yerden düzenek kurmuşlar böyle. Sakin olun. Bakın sessiz olun, sakin olun ve sakın kıpırdamayın. Eğer ayağa kalkacak olursanız bunu söylemek zorundayım, bomba patlar.
Allah'ım öleceğiz burada, öleceğiz.
Ablacığım. Ablacığım lütfen sessiz ol ve sakin ol, tamam mı? Ben buradayım, çözeceğiz. Lütfen bana yardımcı olun, lütfen. Operatör, bu bombayı imha etmenin başka yolu olmalı. Pençe, pehlivan derhal tahliye edin orayı.
Otopark kapalı kardeşim.
Ya telefonumu alacaktım.
Anladım, yarım saat sonra alırsın. Kapalı otopark.
Siz görevli misiniz?
Bak güzel kardeşim, sen git ailenle hava al. Sonra alırsın telefonunu.
Ya çekil önümden, bırak.
Yok kardeşim. Adamı hasta etme. Otopark kapalı diyorum. Anladın mı? Almıyorum kafan. Bak sen git ailenle güzel güzel hava al. Adamı hasta etme. Hadi canım. Hadi kardeşim. Hadi güzel kardeşim.
Pehlivan, topla bir kendini, sakin ol.
Ya ne yapayım bence? Otoparka inerken görünce işkillendim. Gözcüyüm diye kontrol ettim ama değilmiş. Operatör ne yapıyoruz?
Nazlı bombanın bağlantı şemasını çıkarttı. Korkut patlayıcıyı imha etmek için çalışıyor.
Ömer'e de ulaşamıyorum Uzay. Yani durum hiç iyi değil.
Pençe, Pehlivan, siz gözcüyü tespit etmek için çalışmaya devam edin.
Anlaşıldı.
Anlaşıldı.